Gel. Gel bir tanem gel. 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 Gel bak sana. Ciğer bıraktım gel. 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 Gel orada gel. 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 Aferin sana. Gel. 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 Gel kuzum gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Dur. Dur Sarman abim dur. Dur. Nasıl çıktın oraya sen? Hadi. Hadi. Sarman abi dur. Gel. Gel kuzum. Oo minnak. Gel yavrum gel. Aferin sana. Şşş. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel abim gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Şşş, elleme yavruyu. Acıkmış bak o. Bak korkudan nereye çıkmış. Gel. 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 Şşş, şşş, şşş. Gel. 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 Gel yavrum gel. Gel. Al. Al ye. Hadi ye. Gel. Gel kuzum gel. Sarman abi bırak onu. Gel. Gel. Gel sen buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Elleme yavruyu. Yesin bırak elleme. Ağaçtan indi gel. Sarman abi gel. Gel sana ciğer vereceğim. Gel Sarman. Ne elledin onu? Yine ağaca çıktı bak. Yiyorsun karnın tok. Gel kuzum gel. E, indin yine. Gelin buraya siz. Gel. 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 Gel karamel gel. Üçkağıtçı. Gel. Gel kuzum al bunu al ye hadi. Hadi annem hadi. Hadi ye. Ye annem hadi. Çok şükür indi. Ben de diyorum nereden ses geliyor? Kimden korktum, kim kovaladı? Canım benim. Gel kuzum gel. Dur sana yaş mama da getireyim. Minnağım benim. Allahu Ekber. Ay ye kuzum. Ye. Nereden geldin? Ne? Gel abim sen rahatsız etme abi. Hadi gel. Gel rahatsız etme kardeşim. Gel. Ulan Sarman sabahtan beri yiyorum maşallah. Al kuzum al. Al ye. Ulan Sarman var ya. El kadar bebeğe ne şey yapıyorsun öyle? Ha? Sevecek mi?